Geçtiğimiz Ağustos ayında tüm dünyayı ilgilendiren bir iddia ortaya atıldı. Yavaş yavaş o beklenen güne doğru ilerliyoruz. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi. Amerikan medyasının duyurduğu habere göre Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA yaptığı açıklamada bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki isimli göktaşının dünyaya çarpma ihtimalinin olduğunu açıkladı. Şu ana kadar bilinen en tehlikeli göktaşı konumuna gelen bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki hesaplanan yörüngesinde bundan yalnızca iki buçuk ay sonra yirmi dokuz Nisan iki bin yirmide Türkiye saatiyle sabah saat sekizde dünyaya en yakın konuma gelecek. Sürekli dünyamız göktaşlarına maruz kalıyor. Göktaşlarıyla yüzleşiyor. Ama her seferinde ya teğet geçiyor ya da bundan sıyrılıyor. Dünyayı meteorlardan koruyan asıl etken Ay'dır. Dünyamızın uydusu olan Ay'ın üzerindeki o çıkıntıların meteorların çarpma sonucu oluştuğunu biliyor muydunuz? Ama bazen meteorlar dünyaya isabet edebiliyor. Geçtiğimiz günlerde İspanya'ya bir meteor düşmüştü. Bu da onlardan biriydi. Yıllardır meteor tehlikesiyle yüzleşen dünyamız bu sefer gerçekten tehlikede. Bu sefer gerçekten farklı. Bu sefer gerçekten ciddi. NASA'nın açıklamalarını duyunca siz de bu olayın ne kadar ciddi olduğunu farkına varacaksınız. NASA, bu bir Hollywood filmi değil. İnsanların bunun bir Hollywood filmi olmadığını anladığından eminiz. Bu bir film değil diyen NASA Yönetim Direktörü Jim Bridenstine durumun ciddiyetini bizlere bir kez daha anlatmış oldu. Dünyaya çok yakın bir yörüngede bulunan göktaşı beş milyon kilometre mesafeden geçecek. Kulağa çok uzak gibi gelen bu mesafe kozmik ölçüde çok büyük risk taşıyor ve üstelik sekiz ay içerisinde diğer gök cisimlerinin etkisiyle değişme ihtimali bulunuyor. Uzayın sonsuzluğunu ve ne kadar geniş olduğunu biliyoruz. Böylesine sonsuz bir kainatta beş milyon kilometre uzay birimine göre bir ölçü. Yani çarpma ihtimali gerçekten de çok yüksek. Bizleri bu kadar uyardıklarına göre bu sefer gerçekten bir şeyler olacak. Böyle bir ihtimal göktaşını dünyaya çok daha yakın bir noktaya, hatta bir çarpışma rotasına sokabilir. altmış beş milyon yıl önce dinozorların yok olmasına sebep olduğu düşünülen göktaşı bin dokuz yüz doksan sekiz O R ikinin yaklaşık iki katı büyüklüğündeydi. NASA'nın internetten yayınladığı canlı simülasyonda göktaşının anlık konumu paylaşılmaya başlandı. Asteroidler uzayda yörüngesel hareketlerle savrulan kayalık cisimlerdir. Güneş sistemimizde bir milyonun üzerinde asteroid bulunuyor. Bunlardan milyon yıllar önce birinin dünyaya çarptığını ve dinozorları yeryüzünden sildiğini biliyoruz. Öyle görünüyor ki başka bir asteroid dünya ile çarpışma rotasında olabilir ve büyüklüğü nedeniyle ciddi küresel hasara yol açabilir.
NASA bu göktaşını neden ciddiye alıyor? Güvende miyiz? bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki en yakın noktasında asteroid dünyanın merkezinden yaklaşık beş milyon kilometre mesafede olacak. Peki güvende miyiz? Göktaşlarının hareketleri birkaç fenomenden dolayı değişebiliyor ve sonunda dünyaya çarpma olasılığı meydana gelebiliyor. Birinci fenomen, Yarkovsky etkisi bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki göktaşının dönüşünü ve sonunda yörüngesini etkileyerek dünyaya dönmesine neden olabilir. İkinci fenomen ise yörünge rahatsızlığı.
Asteroid çarpışma olayına yol açabilecek ikinci faktör, yerçekimi anahtar deliğinin neden olduğu yörünge rahatsızlığıdır. Üçüncü fenomen, dünyanın yerçekimi etkisi. Gezegenin yerçekiminin asteroidi bir çarpışmaya yol açan içe doğru çekilimi. Çapı beş kilometre olduğu tahmin edilen dev göktaşı dünyaya çarparsa bir ülkeyi tamamen yok edebilir. bin dokuz yüz doksan sekiz O R ikinin neden olacağı hasarın ve canlısal yaşamın yanı sıra etkisi gezegenin hava ve atmosfer koşullarını da ciddi şekilde değiştirecektir. Zaten dünya küresel ısınmayla birlikte yok olma eşiğinde ve iklimsel değişimlerin günümüzde ne kadar çok arttığını görüyoruz. Kendi iklimini oluşturan durumlar da var. Mesela Avustralya yangınları. Bu meteorun dünyaya çarpması birçok şeyi etkileyecek. Ama asteroid dünyaya çarpmaz ve geçip giderse bir dahaki geçişini ömrümüz yeterse iki bin yetmiş dokuz Nisan ayında göreceğiz. Yani bu tehlike devam edecek. Öylece kurtulamayacağız. NASA'nın DART projesini duydunuz mu? NASA şu anda asteroidleri dünya ile çarpışmadan önce yönlendirmeye çalışacak olan asteroid yönlendirme testini yani DART'ı geliştiriyor. Testin başlatılmasının yanı sıra kullanımı iki bin yirmi birde başlayacak. Projenin iki bin yirmi iki yılına kadar hazır hale gelmesi planlanıyor. Bu noktada bir DART uzay aracı dünyaya tehdit oluşturmayan bir asteroide gönderilecek. DART testte başarılı olduğu takdirde yedi sekiz yıl gibi bir süre içerisinde asteroid tehdidi tamamen tarih olabilir. Dünyayı bekleyen başka bir tehdit daha var. Bir başka asteroid ve şu an hızla dünyaya yaklaşıyor. Saatte yirmi bin kilometre hıza sahip olan bu göktaşının dünyaya çarpma ihtimali yüzde beş. Bu evren için çok yüksek bir ihtimal. Bu göktaşı saniyede altı kilometre ilerliyor. Atmosfer ile temas ettiğinde ise kırk dört bin kilometrelik hıza erişecek. Yaklaşık beş yüz ton olan kaya parçası bu hız ile dünyaya çarpacak. Bu çarpışma dokuz bin ton T N T etkisine sahip olacak. NASA'nın göktaşı izleme birimi olası çarpışma durumunda ortaya büyük bir enerji çıkacak ve bu bizim açımızdan pek sevindirici bir durum olmayacağını söylüyor. Şu an bütün dikkatimiz yirmi dokuz Nisan iki bin yirmide. Bakalım neler olacak.